Ordu Üniversitesi, Fatsa Deniz Bilimleri Fakültesi Kariyer Günleri kapsamında, Uzak Doğu Kaptanı Uğur Demir, öğrencilerle bir araya geldi. Demir, öğrencilerle buluşmasında, gelecekleri ile ilgili planlamaları hakkında önemli fikir alışverişinde bulunduklarını söyledi.
E, efektif şekilde dizayn edilmiş e, Roro gemileri çok hızlı bir şekilde tahliye ve yükleme yapılabiliyor. Üç farklı e, stern rampı var. Yani sancaktan e, giriş yapan araçlar iskeleden çıkış yapabiliyor veya tam tersi. İsmim Uğur Demir, Uzak Doğu Kaptanıyım. E, D F D S Denizcilik ve Taşımacılık Anonim Şirketi'nde e, Crewing, e, Head of Crewing olarak çalışmaktayım. Bugün e, Ordu Üniversitesi Fatsa Deniz Bilimleri Fakültesi Kariyer Günlerine katılmış bulunmaktaydım. E, teşekkür ediyorum öncelikle değerli hocalarıma ve e, emeği geçen arkadaşlarımıza, öğrencilerime beni dinlediği için. Bugün burada kendilerine D F D S'i, faaliyet alanlarımızı, projelerimizi, planlarımızı ve stratejilerimizi bahsetme e, şansını yakaladım. Kendileriyle soru cevap şeklinde bir e, bölümümüz de oldu. E, umut ediyorum ki e, bu bölüm hem kendileri için hem de bizim için çok yararlı olmuştur. Merak ettikleri soruları, e, bundan sonraki yaşam ile, yaşamlarıyla ilgili, meslek yaşamlarıyla ilgili merak ettikleri soruları elimden geldiğince cevaplandırmaya çalıştım. E, bundan sonra da arkadaşlarla daha sık beraber bir araya gelmeyi arzu ediyoruz. E, sadece burası değil, birçok okulda da. Kariyer günleri sunumunda da bahsettiğim üzere öğrencilere genel anlamda şu mesajı vermeye çalıştım. Kariyer günlerinde de şundan bahsettim. Öğrencilerin gelecek planlamaları hakkındaki alacakları kararlar çok önemli. Bundan sonraki yaşamlarında ne şekilde uzmanlaşacakları çok önemli ama bundan ziyade kendilerine en çok tavsiye ettiğim konu değişime açık olmaları, değişime ve yeniliğe açık olmaları ve kendilerine bu alanda yatırım yapmaları ve geliştirmeleri. Çünkü değişen, gelişen dünyada kariyer anlamında hayatta kalabilmenin en temel gerekliliği hazır olmak, agile olmak, çevik olmak. Dolayısıyla bu anlamda değişen dünyaya, denizcilik anlamında da değişen kriterlere ayak uydurmaları kendi gelecekleri anlamında, kariyer anlamında olumlu etki yaratacağına inanıyorum. Dünyaya açılsınlar, sadece Türk denizciliği içerisinde kalmasınlar, Türk bayrağını dünyanın her tarafında gururla ve onurla dalgalandırsınlar ve e, temsil etsinler.